Laracığım, seni kim kızdırdı anneciğim? Ne olmuş kızım? Ha, öyle mi oldu? Ne oldu kızım başka? Lara? Kızdın mı sen onlara? Hii. Aa, ne olmuş annem? Kim kızdırdı seni? Sen de söyledin mi onlara bu yanlış diye? Aa, kızdılar mı? Ne dediler anneciğim? Böyle yapılmaz ki. Olmaz ki canım. Aa, sen de mi öyle söyledin kızım? Tamam, iyi yapmışsın anneciğim. Olmaz böyle canım. Muah! Evet, benim akıllı kızım. Öyle mi oldu anneciğim? Efendim anne. Tamam. Laracığım, öpüyorum seni. Bay bay. Efendim annem, gitmeyelim mi? Kızım başka ne oldu? Lara. Aa, düştün mü? Ah, kalk bakalım hadi. Lara neredesin? Lara buradaymış. Aa. Ne oldu anneciğim? Laracığım. Ne oldu kızım? Mua! Aa, kızdırdılar mı seni yine? Lara. Tamam anneciğim, sen kızma. Biz onlara söyleriz, yaptıklarının yanlış olduğunu anlatırız onlara, tamam mı? Yine mi düştün Laracığım? Laracığım neredesin? Buradaymış Lara. Lara ben gidiyorum, bay bay. Bay bay Laracığım. Mua!